Bir akşam evin genç kızı Ayşe odasında uyuyor. Yaz günü odasına ay ışığı vurduğu için ürpertiyle uyanır. Odanın bir tarafı karanlık, bir tarafı ise ay yansımasından dolayı aydınlıktır. Hayırdır inşallah deyip kalkacağı sırada koltukta oturan yaşlı bir kadın örgü örüyor. Ayşe olayı anlamaya çalışırken yaşlı kadın Ayşe'ye yat kızım daha sabah olmadı der. Ayşe çığlıklar içinde odadan kaçarak diğer aile bireylerini yanına doğru koşar. Babası ne oldu kızım sana neden korktun? Ağlama hadi anlat yavrum der. Kız anlatmaya başlar. Aile fertleri odaya girer kimse yok. Kız inanmaz. Orada bana yat sabah olmadı yavrum dedi. Hatta örgü örüyordu. Yaşlı bir kadın der. Ailesi Ayşe'yi sakinleştirmeye çalışırken daha yarım saat geçmeden Ayşe'nin annesinin telefonu çalar. Kadın ağlayarak annem, kardeşim diye feryat eder. Ayşe'nin büyük annesi, dayısı ve hamile gelin trafik kazasında Hakk'ın rahmetine kavuşur. Ayşe'ye görünen yaşlı kadın büyük annesidir ve son kez ailesini ziyarete gelmiştir.